Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere direncin nelere bağlı olduğunu anlatacağım. İlk olarak kalınlığa bağlıdır. Mesela şimdi ince telimiz var. Ve direnç daha fazla olduğu için ampul parlaklığı en az olan ince teldir. Şimdi orta boyutlu telimiz var. Bunda ince telden daha az direnç vardır ama kalın tele göre de daha fazla. Şimdi kalın telimiz var. Kalın telde parlaklığı en fazla olandır. Yani direnci en az olan. E, direnç bunlara bağlıdır kalınlık olarak. Beni izlediğiniz için teşekkürler.